Arkadaşlar selamlar, ben Deniz Duman. Google reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere birçok Google Ads kullanıcısının ortak olarak muzdarip olduğu ve sıkıntı çektiği bir konudan bahsedeceğiz. Özellikle hizmet sektöründe olan işletmelerin de maalesef çözemediği ve çok ciddi bir şekilde bütçelerinin harcanmasına sebep olan bir sorun arkadaşlar. Nedir bu sorun? Sahte tıklama sorunu. Hemen bu konudan biraz bahsedelim. Arkadaşlar çok aşikar ki pazar ortamında olan e, ticari çekişmeler artık ticari işletmelerin e, potansiyel müşterilerinin dijital ortamda olduğunu fark etmesiyle ve e, dijital ortama gelmesiyle, reklamlarını dijital ortamdan vermesiyle bu rekabet de dijital ortama taşınıyor. Dolayısıyla burada rakipler birbirlerine zarar vermek için etik olmayan yöntemlerle dijital platformlar da e, onların bütçelerini boşa harcamaya çalışıyor, manipüle etmeye çalışıyor. İşte Google Ads'te de bunun adı sahte tıklama arkadaşlar. Sahte tıklamalarla, yani rakiplerinizin sizin reklamlarınıza e, sürekli tıklayıp bütçenizi harcamasıyla siz aslında pazarlama hedefinize ulaşamıyorsunuz ve maalesef çok ciddi bir şekilde boşa reklam bütçesi harcamış oluyorsunuz. Maalesef bu konunun daha hiç farkında olmayan işletmeler dahi var ve e, çok ciddi bir e, boşa giden bütçelerinin ardından e, arka planda bu sahte tıklamaları bilmediği için ve sahte tıklamaları önleyemediği için Google Ads iyi çalışmıyor. İşte Google Ads e, karlı bir reklam platformu değil gibi kalıplaşmış e, cümleler söyleniyor. E, ama işte e, burada sahte tıklamaların farkında olmamaları bunun en büyük sebebi arkadaşlar. Şimdi biz slaytımıza geçeceğiz. Hangi tip sahte tıklamalar var e, ve bu tip sahte tıklamaları hangi yöntemlerle engelleyebiliriz? Tüm ayrıntılarıyla adım adım bunları anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama bu konuya çok uzak olan, yani bu konudan daha önce hiç e, bilgisi olmayan e, işletme sahipleri olabilir. Onlar için e, basic bir şekilde özetleyeyim istiyorum konuyu. Bu sahte tıklamalar nedir ve nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Google Ads'te e, açık arttırma usulüne dayanan bir sistem var. Nedir bu sistem? Örneğin e, siz hizmet sektöründesiniz ve bir nakliye e, işletmesisiniz. Hemen burada örneğimize gelelim. Örnek üzerinden anlatalım. Şimdi İstanbul nakliye kelimesine siz e, reklama çıkmak istediniz. İstanbul nakliye kelimesinin de anahtar kelime ücreti üç lira olsun. Atıyorum. Şimdi siz İstanbul nakliye kelimesine reklama çıkmak istediniz ama sizin gibi aynı kelimeye reklama çıkmak isteyen e, birden fazla nakliye firması olabilir. Örneğin siz Prosem nakliyatsınız. Rakibiniz de rahattasın nokta com nakliyat altınızda. İkiniz de bu kelimeye e, reklam çıkmışsınız. Şimdi rakibiniz şöyle diyebilir. Ben anahtar kelimemi yazdıktan sonra çıkan reklamlardan rakibimin reklamına tıklarsam rakibimin bütçesinden üç lira azalır. Ve ben sürekli Bu anahtar kelimeyi yazıp tıklarsam rakibimin bütçesinden sürekli üç lira, üç lira, üç lira düşürürüm ve günün sonunda günlük bütçesi biter. Buradan rakibimin reklamı kalkar. Ben bir üst sıraya daha çıkarım. Daha fazla potansiyel müşteriye ulaşırım. İşte kullanıcıların açık arttırma usulüne dayanan bu sistemde birbirlerine zarar vermek için reklamlarına sahte şekilde tıklamalarıyla oluşan eylem aslında sahte tıklamalar arkadaşlar. Gelelim slaytımıza ve bu işlemin nasıl yapıldığını, kaç tip e, sahte tıklama olduğundan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi temelde üç tip sahte tıklama var arkadaşlar. Bunlardan birincisi rakiplerimizin ilgili anahtar kelimelerde sürekli manuel olarak girip reklamlarımızı tıklaması arkadaşlar. Yani örneğimize geri dönelim. Burada rakibimiz kimdi? Rahatlasın'dı. Rahatlasın nokta com nakliye firması sürekli İstanbul Nakliye diye aratıyor ve benim reklama tıklıyor. Bir kere arattı tıkladı, iki kere arattı tıkladı, üç kere arattı tıkladı. Şimdi burada sahte tıklamalar oluşmaya başladı ve bizim bütçemizden yiyor. Şimdi ikinci tip sahte tıklama olayı rakiplerimizin ilgili anahtar kelimelerde sürekli manuel girip reklamlarımızı tıklaması, ardından I P değiştirerek reklamlarımıza tekrar tıklaması ve bu döngüyü sürekli devam ettirerek bütçemizi yemesi. Şimdi örneğimiz üzerine gelelim ve birinci senaryoyu tekrar düşünelim. Ne yapıyordu arkadaşlar rakibimiz? İstanbul Nakliye yazıyordu, reklamımıza girip tıklıyordu. Sonra beş dakika sonra yine İstanbul Nakliye yazıyordu, reklamımıza girip tıklıyordu ve arka plandan düşünüyordu ki çok güzel, ben sürekli giriyorum, sabaha kadar tıklarım, rakibimin bütçesini bitiririm. Ama işte işler bu kadar da kolay yürümüyor arkadaşlar. Google bunu çok basit bir şekilde tespit ediyor I P adresinizden. Yani siz aynı I P adresinden sabaha kadar da tıklasanız sadece bir kez yapmış olduğunuz tıklama geçerli olacak. Diğer yapmış olduğunuz tıklamalar I P adresinizden dolayı tanınıp gerisi geçersiz denilecek ve kullanıcının bütçesini yeseniz dahi bu miktarlar kullanıcıya tekrar geri iade edilecek arkadaşlar. Zaten Google çok kolay bir şekilde bunu tanıdıktan sonra ikinci arayışınızda, üçüncü arayışınızda, beşinci arayışınızda sizin kötü niyetli bir eylemde bulunduğunuzu anlayıp bu kullanıcının reklamlarını sizin karşınıza çıkartmıyor. Şimdi peki ikinci yöntemde, demin bahsettiğimiz ikinci yöntemde ne yapıyorlar? Bu tıklamayı yapanlar I P değiştirme olayının farkında olan, görece biraz daha uyanık olan insanlar oluyor, rakipleriniz oluyor. I P'sini değiştiriyor ve tekrar tıklıyor. Tekrar üç lira gidiyor sizden. I P'sini değiştiriyor, tekrar tıklıyor ve yine gidiyor. I P'sini değiştiği takdirde sizin reklamlarınıza sabaha kadar tıklasa sabaha kadar bütçenizden gider arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu I P numaralarını tespit etmeniz, daha sonra bu tespit ettiğiniz I P numaralarını engellemeniz gerekiyor. Bunları slaytın ilerleyen aşamalarında nasıl tespit edeceğinizi ve nasıl engelleyeceğinizi göstereceğim. İkinci yöntem de bu şekilde arkadaşlar. I P değiştirilerek yapılan manuel yine tıklamalar.
Üçüncüsü ise rakiplerinizin biraz daha çirkef olduğu yöntem diyebilirim arkadaşlar. Burada rakipleriniz işi tamamen otomasyona döküyor ve hit programları aracılığıyla, yani botlar aracılığıyla sizin reklamlarınıza otomatik bir şekilde sabaha kadar bütçenizi bitirene kadar tıklamasını sağlıyor arkadaşlar. Yani sürekli I P'yi manuel olarak değiştirmiyorsunuz da botlar geliyor hemen e, her anahtar kelimede sizin bütçenizi bitiriyor. I P numarasını değiştirmek de çok zor bir işlem değil arkadaşlar. Örneğin e, mobil telefonunuzdan uçak modunu açıp e, kapattığınız zaman zaten I P numaranız e, değişiyor. E, ve sürekli kapatıp açıp girer ve kullanıcının e, bütçesini bitirebilirsiniz. Ama sizin İstanbul Nakliye kelimesinde yazdınız, e, tekrar e, I P'yi açıp kapattınız, tekrar girdiniz. Daha sonra İstanbul Nakliye Hizmeti anahtar kelimesine aynı süreci yaptınız. Daha sonra e, hizmeti teklif al anahtar kelimesini sürekli e, I P'yi kapatıp açtınız, e, I P'yi değiştirdiniz ve girdiniz. Bu işlem manuel olarak çok zor. Yani bunu bir süreye kadar yapabilirsiniz. Sürekli uğraşamazsınız. E, dolayısıyla bunu otomasyona döken firmalar var. Sürekli patır patır bütün e, anahtar kelimelerde e, reklamlarınıza e, botlar aracılığıyla giriyor arkadaşlar ve reklamlarınızın bütçesini harcıyor. üç tane yöntem bu şekilde arkadaşlar. Birinci yöntemde hiçbir şekilde e, tedirgin olmanıza gerek yok. Google zaten bunu tespit ediyor ve yapıyor. İkincisi ve üçüncüsü maalesef bir, de, e, bir derece sıkıntılı olan işlemler. Hemen gelelim birinci senaryoda ne yapabiliriz ondan bahsedelim. Birinci senaryoda, yani rakiplerimizin manuel olarak arattığı senaryoda dediğim gibi herhangi bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Açıklamayı okuyalım. Google burada zaten bu soruna kendi çözüm buluyor. Aynı I P numarası ya da I P kökünden yapılan tıklamalar Google tarafından tanınır. Sahte tıklamalara karşı standart bir prosedür uygulayan Google genellikle aynı cihaz ve aynı I P adresinden tekrar eden tıklamalar olduğunda geçersiz sayılarak bir iki gün içinde bu miktarı bizim hesabımıza yatırıyor arkadaşlar ve hesapta da e, bizim ne kadar geçersiz tıklama aldığımızın istatistiğini zaten gösteriyor. E, slaytın sonunda panele girip geçersiz tıklamayı ne kadar almışız bu ay, e, ne kadarı e, para iade edilmiş, bunları zaten görebiliyoruz. Bunları göstereceğim arkadaşlar. İkinci senaryomuz neydi? Rakiplerimizin manuel olarak I P değiştirmesi ve reklamlarımıza girmesiydi arkadaşlar. Bu senaryoda bütçemizi yiyen I P numaralarını tespit etmemiz ve Google Ads ayarlar kısmından manuel olarak bu I P numaralarını engellememiz gerekiyor. Şimdi bizim bu I P numaralarını nasıl tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Kullanıcı cep telefonundan uçak modunu açtı, uçak modunu kapattı, I P numarası değişti, reklamımıza girdi. Uçak modunu açtı, kapattı, I P numarası gene değişti. Ama I P numarası şöyle değişiyor arkadaşlar. Şu örnekte görmüş olduğunuz gibi son iki hanesi değişiyor sürekli.
Dolayısıyla burada aslında kökü aynı kalıyor. Siz Google'ın ayarlar kısmına bu kökünü yazarsanız bu kökle başlayan bütün I P numaralarını engeller. Dolayısıyla bu kullanıcının tekrar reklamlarına girmesini engellersiniz. Şimdi şey sorusunu sorabileceksiniz muhtemelen. E peki bana gelen bu tıklamaların I P'lerini nasıl bulabiliriz? Bu da sizin sitenize e, yükleyeceğiniz bir yazılımla olacak arkadaşlar. Bununla alakalı teknik bir hizmet almanız gerekiyor. E, hangi I P numaralarından tıklama geldiğini tespit ettikten sonra bu I P numaralarını Google Ads ayarlar kısmından engelleyeceksiniz. Peki nasıl engelleyeceksiniz? Hemen e, panele geçelim ve onu gösterelim. Arkadaşlar, Google Ads hesabınızdayken herhangi bir e, kampanyanızdayken ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar burada ek ayarlar yazan yere giriyorsunuz ve e, sayfanın en altında hariç tutulan I P'ler kısmına basıyorsunuz. Burada e, sizin I P'leri, o tespit ettiğiniz I P'leri girmeniz lazım arkadaşlar. Burada zaten e, I P'leri nasıl girmeniz gerektiğini size söylüyor. Bu adres grubu belirtmek için son üç basamağı yıldız işareti ile değiştirin diyor. Burada siz I P'lerinizin e, tespit ettiğiniz I P'leri buraya e, girdikten sonra kaydet tuşuna basıyorsunuz. O I P köküyle başlayan I P'lerden gelen tıklamaların hiçbirine reklamınızı göstermiyor bu kampanya özelinde arkadaşlar. E, bu şekilde engelleyebilirsiniz. Bu arada e, burada bahsetmiş olduğumuz web sitenize yazılım ekleme olayı aslında basitleştiren uygulamalar da var arkadaşlar. Bazı programlar var. Burada adlarından bahsettim. ClickGuard ve ClickCase gibi programlar kökü aynı olan I P'leri tespit edip bu e, I P'lerden gelen reklamları otomatik olarak engelleyen programlar arkadaşlar. Bu iki siteye girip incelediğiniz takdirde bu sitelerin vermiş olduğu hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Bu siteler otomatik olarak e, sizin e, reklamlarınıza gelen tıklamaların sahiplerinin sahiplerine ait olan I P'leri tespit ediyor arkadaşlar. E, basit bir şekilde e, bu programları inceleyebilirsiniz ve e, bu I P engellemelerini yapabilirsiniz. Ama burada not aldığım üzere ve birazdan anlatacağım üzere ClickGuard tıklamaları I P bazlı takip eder ve şüpheli I P'leri AdWords'ta engeller. Tamam, bu güzel bir şey. Ancak birçok bot aynı I P'yi kullanmaz. Yani dinamik I P kullanır. Dolayısıyla kesin bir çözüm sağlamaz. Şimdi ne demek istediğimizi üçüncü senaryoda bahsedeceğim. Üçüncü tip ve engellemesi en zor olan seçenekten bahsedeceğim. Şimdi bazı rakiplerimiz biraz daha e, tabiri caizse çirkef oluyor arkadaşlar. E, ne yapıyor bu rakiplerimiz? E, manuel olarak I P'leri değiştirmiyor. Dinamik I P kullanıyor ve sürekli farklı I P'ler e, sahip olan botlar kullanıyor. Bu botlar sayesinde her anahtar kelimede bizim bütçemiz çok hızlı bir şekilde tükeniyor arkadaşlar. E, dolayısıyla burada e, ClickGuard gibi sitelerde bizim sorunumuza çözüm olmuyor. Çünkü e, burada e, aynı I P köklerini kullanmıyor bu botlar. Bu botlar hızlı bir şekilde bizim Google Ads'teki e, kampanyalarımıza saldırarak, farklı dinamik I P'lerden saldırarak reklamlarımızı bütçesini engelliyor. Bu durum için yapabileceğimiz tek şey host hesabımız içerisine gömülü tespit yazılımı kurmaktır arkadaşlar. Saat ve dakika üzerinden giriş yapan ziyaretçileri böylece tespit edebilir. Kişisel cihaz engeli koyabiliriz arkadaşlar. Bu e, hemen hemen en etkili yöntemlerden biridir. Bu işlem sonucunda e, bizim e, bu sahte tıklama sorununa yüzde doksan ile doksan dokuz oranında kesin çözüm bulabiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yazılımcı değilsek e, çok kolay bir şekilde kendimizin uygulayabileceği bir şey değil açıkçası. Bununla alakalı teknik hizmet almanızda fayda var. Bunun hizmetini veren teknik uzmanlıktaki arkadaşlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra rakiplerinizin bütçenizi bitirmesi artık çok da mümkün olmayacaktır. Şimdi bunların haricinde arkadaşlar siz manuel olarak Google'a geçersiz trafiği bildirmek istiyor olabilirsiniz. Eğer kullanıcıların manuel olarak I P'leri değiştirdiğini ve reklamlarınıza girdiğini ve bütçenizi bu şekilde tükettiğini düşünüyorsanız Google'a ulaşıp e, geçersiz trafik olduğunu bildirebilirsiniz. Google'da sizin ulaşmış olduğunuz bilgilere istinaden incelemesini yapacaktır ve geçerli bir sonuca ulaşırsa bütçenizden yenen miktarları geri iade edecektir. Ama dediğim gibi arkadaşlar zaten Google bu ücretleri manuel olarak reklamlarınıza tıklayıp bütçenizi yiyen insanların yaptığı işlemleri ta-, e, tespit ediyor ve bunun iadesini zaten yapıyor. Öteki türlü dinamik I P kullanan botlar tarafından reklam bütçeleriniz gidiyorsa buna Google'ın bir çözümü maalesef yok. Yani, e, buradan bir sonuç alabileceğinizi düşünmüyorum. Şimdi Google Ads'te geçersiz tıklama bilgisini nereden görebiliyoruz arkadaşlar? Burada zaten açıklamasını yaptık. Şimdi panelden de gösteririz. Sütunlar kısmında performans alanına girdiğiniz zaman orada geçersiz tıklamaları görebileceksiniz. Evet arkadaşlar, burada tablonun üstünde bulunan sütunlar sekmesine tıklıyorsunuz. Sütunlar sekmesine tıkladıktan sonra performans alanına basıyorsunuz. Burada zaten karşınıza direkt geçersiz ol-, e, başlığıyla başlayan kelimeler yatay bir şekilde çıkıyor. Geçersiz tıklamalar, geçersiz tıklama oranı, geçersiz etkileşimler, geçersiz etkileşim oranı gibi verilere tıklayarak bunu, e, buradan uygula diyebilirsiniz. Ve bu işlemi yaptıktan sonra e, o kampanyadan o ay özelinde ne kadar geçersiz tıklama almışsınız buradaki tablo üzerinden okuyabilirsiniz. Burada yazacak işte geçersiz üç yüz tane tıklama almışım, beş yüz tane tıklama almışım. Buradaki rakamın çok olduğunu görürsen belirli e, işlemleri yapabilirsin arkadaş, yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da bu şekilde e, söylemiş olalım. Bu arada yine bunu eğitim videolarımızda söylemiştik ama e, yine tekrar etmekte fayda var. Burada siz sütunlar başlığına girip sütunları özelleştirdiniz. Geçersiz tıklamaları bu tabloya soktunuz. Ama hangi alandaydınız siz? Kampanya bazındaydınız mesela. Kampanya bazında yaptınız. Siz reklam grubuna girdiğiniz zaman oradaki sütunlarda göremeyeceksiniz bunu. E, reklam gruplarında da eklemek istiyorsanız yine aynı şekilde reklam gruplarının içindeyken sütunlara girip e, o geçersiz tıklama e, seçeneklerini seçip e, bu tabloya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Hangi yerdeyseniz E, o yere etkiler yapmış olduğunuz değişiklik. Hemen gelelim ve e, slaytımızı sonlandıralım. E, bu konuda anlatmak istediğim bunlar da arkadaşlar. Geçersiz tıklama konusu, eğer siz hizmet sektöründeyseniz gerçekten acil bir şekilde çözüm bulmanız gereken bir konu. Çünkü rakiplerden birçoğu maalesef bunu çok kötü niyetli kullanarak sizin bütçelerinizi sonlandırıyor arkadaşlar. Bu yazılımla alakalı üçüncü seçeneğe, yani botları engellemeye yönelik nasıl bir sonuç alacağınızla alakalı derseniz ben de size referans olabileceğim bazı firmalar olabilir. Bunlarla alakalı yönlendirmeler yapabilirim arkadaşlar. Bunun haricinde I P engellemeyi siz kendiniz manuel bir şekilde de yapabilirsiniz ya da bahsettiğim gibi dinamik olmayan I P'lerden gelen kullanıcıları otomatik bir şekilde tespit edip engellemek istiyorsanız da ClickGuard gibi, ClickGuard gibi siteleri kullanarak otomatik I P engellemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bunlardan bahsetmek istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.